Lan küçükken SmackDown oynuyorduk, kafeste bir şey. Jafar ile yukarıdan aşağı atlıyorduk yemin ederim. Snuckle Ball muydu neydi onun adı? Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün en ucuz ve en pahalı halı saha. <laughs> Şaka yaptım abi. mister Beast miyim amına? Eskişehir Tepebaşı'ndayız. Buranın namı değer bir numaralı halı sahasındayız. Ekol halı sahadayız bugün. Halı sahamız böyle. Yani biz her hafta buraya maç yapmaya geliriz ama burada bir türlü video çekmek nasip olmadı. Evde sıkıldım. Bu YouTuber'lık nereye kadar böyle? Her gün konsol oyun izliyorum. Dedim ne yapayım ne yapayım, esnaf olayım. Babam mesleği. Bir gün boyunca buraya işleteceğiz. Şimdi bir gün olduğuna bakma, hava şu an karanlık. Biz akşam altıda geldik çünkü yedide burası açılıyor. Yavaştan biz sağımıza geçebiliriz. Şunları ben bir... Ethem bir dakika kardeşim.
Size ben bir cevap soracağım.
Osman formalıyı çek. <laughs> Napoli orası admin. Senin yüzünden başımıza dert açtın. Efe ustamız bizi karşılayacak. Efe ustam benim bugün ustam olacak. Ama mesleği her zaman esnaf olmak istemişimdir. Okidoki dostlar.
Ses ve görüntünüz canlı yayına gitmeden <laughs> önce bu videomuzun sponsoru FootballTeam. Kankiler, FootballTeam hem bilgisayarınızın hem de telefonunuzun tarayıcısından oynayabileceğiniz bir menajerlik oyunu. Ayrıca Türkçe.
Ben Kürt milliyetçisiyim arkadaş.
Oyunda isterseniz sadece takımlara katılıp futbolcu olabilirsiniz ya da kendi takımınızı kurup İmparator Fatih Terim gibi takılabilirsiniz.
Fatih Terim işte imparator. Senin ananı götünü bacını.
Hangi mevkiyi seçtiyseniz ona göre antrenman yapabilir. Oyuncunuza forma, çorap, krampon, şort, tişört gibi eşyaları giydirip güçlenebiliyorsunuz. Oğlum halı saha takımı kurdum bak, kadroya adam lazım. İlk on biri kuruyoruz abi beyler. Kadroya girmek istiyorsanız videonun açıklama kısmındaki linke tıklayıp bir hesap oluşturun. Bu arada bu linkten girerseniz oyuna elli bin enerjiyle başlıyorsunuz. Ardından eğitimlerinizi yapın ve sonra kadroya girin. Bu bir emirdir. Takımımızın ismi Matara Masuko F C. <laughs> Arama kısmına yazıp öyle giriyorsunuz takıma, he, haberiniz olsun. Ha bu arada adam akıllı ısınmayanı maça almam. O bilekler ısınacak beyler. Futbol Team'e sponsorluklar için teşekkür ederiz. Şimdi videoya devam edebiliriz.
Ustam selamünaleyküm. Ustam geç kaldık.
Çırak ustadan sonra gelip.
Sen bana demedin mi saat yediden maç var.
yedide maç varsa dükkan kaçta açılır?
Altı buçuk.
Altı.
Ben sana mesajda dedim ki yarım saat önceden gelirim. Sen bana ne dedin?
Ben senden ayrılmak istediğim zaman ilk başlarda muskayı yapan kimdi? Yazıklar olsun sana.
Keşke seni tanımasaydım.
Keşke ben seni tanımasaydım.
Keşke seni, keşke yalakın kırılsaydı.
Koy bırak.
Boş yapma.
Onları falan bırakıyorsun.
Ya nereye asıyorum bunlar? İçeride var mı bunu koyacak ya?
Ver. Gel.
Ver değil hocam, ben burada çalışıyorum artık.
Oğlum sen, sen çıraksın.
Yani ver değil, geç, geç koy da.
Sen bugün çırak.
Hep merak etmiştim lan buranın için.
Bak, ilk işin de şurada duruyor.
Bunları mı yıkayacağım? Ya yapma ya.
Onları katlayacağım. Dikkat et.
Katlayacak mıyım? Ya at şuraya giysinler. <laughs> Benim masam burası mı?
Aha, gel gel. Sen...
Masayı çeksene. Benim ilk işim ne?
Senin ilk işin şunları katlamak.
Ama ben, <laughs> ben yoruldum ya. Buraya mı koyacağım, dizeceğim?
Altı şarlı katlayıp şuraya dizeceğim.
O iş bende. beş saniyede katlama tekniği biliyor musun?
Katla bakalım.
Şimdi ben bugün yevmiyem ne kadar? Sen onu bana söyle.
Yok.
<laughs> Buna okey miyiz?
Yok. Okeyiz.
Nasıl gidiyor işler?
İlk maç oynuyor.
Ama bende de şu an şey tipi yok ya, çırak tipi. Ben bir şey yapmam lazım, bir şey giymem lazım. Şunu giyeyim bir tane. <laughs> Durdum.
Dur.
Mavi mi? Ver ustam ver.
Al.
Şu an kendimi çok görevli gibi hissettim ya. Oğlum şeye benzerim ben, U E F A'da top toplayan çocuklar var ya.
Çırak sahibi olmak ne güzel bir şeymiş.
Ustam bir bakarsın bugün varım, yarın yokum.
Öyle işte. Bir baktım, yarın yoktum.
Ben bunu saymadım, <laughs> kaç tane oldu? Ben küçükken babama yardıma giderdim. Bayramdan önce Arife günlerinde fırın temizlerdik. Allah belasını versin valla o günler beni zorla götürüyordun. Çok zor günlerdi gerçekten.
Sen onları katlayınca bir sonraki işin ne?
Birazcık dinlenmek gibi.
İşin çay demlemek.
<laughs> Of. Bir çay demlerim sana. Yemin ederim her gün beni ararsın dersin gel çay koy. Level bir olarak şeyden başladım ya, çıraklıktan.
Evet.
O tezgahın arkasına geçince sen beni o zaman gör. Nasıl müşteri akın ediyor buraya. <laughs> Futbol okulumuz da var arkadaşlar, <laughs> gelmek isterseniz. Fenerbahçe futbol okulu mu? Sadece Fenerliler mi gelebiliyor peki?
Yok.
Galatasaraylılar gelse <laughs> herhangi bir şiddet.
Gel. Gelsin.
<laughs> Bir farklılık var bu yeleklerde. Şöyle göstereyim. Bunlar hava alacak şekilde dizayn edilmiş. Ama diğerleri öyle değil.
Çünkü kalın olanları kışın veriyoruz.
Bu beni sıcak mı sıcak? <laughs> Bu beni sıcak sıcak şimdi. Biz bunu giymemek için <laughs> götümüzü yırtıyoruz maçlar. YouTube'da canlı yayındayız. Ses ve görüntü canlı yayın edeceğiz.
Konsol oyunu.
Aa biliyorsun he. Lan Taner abi her yerde tanınıyorum ya.
Ee, ne sandın?
Bir gün boyunca Taner abinin mekanını işletme videosunda yakında.
Bu gece bu gece kaldı, başka hiç kalmadı.
Okey okey dostlar. Reis bu bir tane fazla çıktı.
Tamam olabilir.
Benim olsun.
Hayır.
<laughs>
Kardeşler arada sırada makara yapıyorum, hakkınızı helal.
Usta bunlar bitti. Bunları dizişe geçiyorum usta. Altı buraya. Peki usta ilk gelene istediğim yeleği verme özgürlüğe sahip miyim?
Turuncu dışında istediğin rengi ver.
Çünkü ustamız da yardım ediyor bize.
Şu an turuncu oynuyor.
Bak çırak olduğumuza bakmayın. Burası böyle ailevi bir dükkan. iki, üç, dört, beş, altı. Şuraya koyalım. Doğrusu böyle. Ben biraz mal olduğum için ustamız bunları bize öğretecek. Kiri sepeti burada yolun ortasından duruyor.
He.
Tamam.
Öbür türlü görmüyorlar. Bir çay demle de içecek ya.
Sana ben bir çay koyayım şimdi. En kralından, en uzağından. En başta bu demliğimizi temizleyelim. Bunun bir taktiği vardı lan, TikTok'ta görmüştüm. Dur millet nasıl temizliyordu bunu. Peçeten var mı?
Çikolata var mı?
Sana taktik. Ev hanımları lütfen. <laughs> Bak bunu buraya koyuyorsun. Lavabonun ortasına. Hafif içine su. Bunu buradan böyle döküyorsun. Buradan değil, buradan gelmesi lazım da. He, öyle döküyorsun bunu. Bakayım içi. Biraz daha şununla dökmemiz lazım. Neyse bunu. <laughs> Ya böyle bir şey işte, siz anladınız taktiği.
Ya Nesim Usta yapacağın duvarına mı?
Sonra bunu buradan alıyorsun böyle. Peçete yırtılmazsa tabii. <laughs> Ama kabasını almış olduk farkındaysan. Bunu da çöpe atıyorsun. Temiz olsun ki müşteriye şimdi çayı verdiğimiz zaman adam anamıza sövmez.
Bir de şuna su basayım.
Nasıl ya su basayım derken? Ona su oradan mı geliyor? Teknolojiye bak ya sen. Tamam. Sen bana hem öğrettin ya bugün bütün sana çay bugün bedava. Listelendirmeyi öğrenelim.
elli, on, yirmi, yirmi, on.
on. Soyunma odalarımız temiz mi hocam? Bir bakmak lazım yine de.
Bak bakalım.
Bak mesela bu yolun ortasında durmaz hocam. Şöyle köşeye koyulur. Banyomuzu da şöyle açalım ki müşteri desin ki burada banyo var. Yani belki yapabiliriz anlamında.
Tabii. Sıcak su da var.
Var mı?
Tabii.
Hayatına bir kere halı sahada banyoya girmemişimdir. Girmeyi de düşünmüyorum. Girenler varsa yoruma mister Bir. <laughs> Bakalım burada. Tamam. Evet. <laughs> Maç çıkışlarında buranın kokusunu siz iyi bilirsiniz.
Ananı s**eyim, kusacağım şimdi.
Şu anlık işimiz bittiğine göre ben eve gidiyorum. Yeter bu kadar.
Benim buraya kadar baba. Kotam doldu. Dahası beni aşıyor çünkü.
Dışarıda iki tane çöp. Bir tane de şuradan.
Evet.
Onları griye boşaltıp çöpe döktü yere.
Bu tamamdır hocam. Farklı diller duyuyorum, sinirim bozuluyor. Gel şurada seninle iki okey atak, boş ver ya. <laughs> Şuradan bana iki bırak gel. Geliyorum. Dünya fani. Ölüm gerçek.
Felek ben de elini çek. Şunu paketle de ben gideyim.
Oğlum ben bunu nereye dökeceğim?
Kaldırarak.
Hayır oğlum. Ha çöp buradan mı? Ne bileyim öyle yeni teknoloji şeyler görünce. Kedi var mı lan? Ananı s**, bunun altı delikmiş. Yalnız şu bina güzelmiş ya. Kaça veriyordur ya burası acaba? Bir konuşmak lazım ya. Ben bugün bir maaşı bir alayım mı? Usta kızacak. Biraz sızlanma. Bağırma. Bisikletlere bak. Bu nasıl teknoloji, bağırıyor bağırıyor bunlar ya. Hayırdır ya. Usta elimi nerede yıkayacağım ben? Elimi lavaboda yıkayacağım. Soru da benimki.
Yani.
<laughs> Benimki de soru. Fazla bağırmayalım gençler. Kamera gelirse yarayız. Buranın, bu kim aldı bunu?
Birazdan ödemesini yapıp alacak.
Bunu giyecek mi?
Evet.
Bunu giymeyecek herhalde. Benden size bir kahve. <laughs> Bu soğuk kahve yapabilir miyiz bunda?
Nasıl yapacağım?
Oğlum şey yapıyor işte. Neydi onun ismi? Tostçu Yakup.
Bana niye kahve yapmıyorsun?
Sana dedim bendensiniz dedim. Aa, ustam böyle bağıracaksa ben istifamı basacağım şimdi.
Ya. Bu arada tam konsol oyun açısı oldu.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Sen aynı böyle şey var ya, hani aynı onlar gibi davranıyorsun.
Nasıl?
Anladın mı? Böyle hiç sana yakışmıyor. Şu sakalına yakışmıyor.
Ha.
Şu boyuna, haline, kalıbına yakışmıyor.
E.
Afiyet olsun. yirmi beş lira borcunuz.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Şimdi mi kart nakit her şey okeyim. <laughs> Nakitim yok. Şu an nakitim yok.
Ama ya sen şöyle bir yirmi koli falan mı çeksen depodan?
<laughs> yirmi kolye. Reis ben buraya fitness yapmaya gelmedim. <laughs>
Ya yirmi koli ne Allah aşkına ya. yüz yirmi kilo yapar.
Kaç kilo? Hiçbir şeymiş ya. Tekte getiririm. <laughs> Bak sana şimdi konsol oyun şey yapayım mı kamera açısı?
Aa tam oldu vallahi tam oldu.
Yalnız bu burada ne arıyor hocam?
Koliyi neyle aç?
Tamam da bu sıkıntı. Şimdi bak bu, bu burada bir tane müşteri geldi.
He.
Burada aldı. Ne oldu?
Bana niye saplıyor?
Saplar abi, Türkiye burası. Buna buraya. Şimdi burayı tam sisteme atsan çok güzel şey yayın gider ha burada.
sekiz numara.
Vallahi. Oğlum bir şey iç lan. Boğazından geçmiyor lan kardeş. Soğuk bir şey iç bari ya buradan al.
Abi ya canım istemiyor.
Allah Allah.
Allah Allah mesela Seyyidina Muhammed ya.
Hocam içeride sizden biri varsa yelekleri toplayabilirim. Tamamdır. Aferin Egemen, bravo. Yemeğimin yarısı senin Egemen. Okidoki ustam.
Ya çırak bu masanın haline mi?
Bez nerede?
Sana zahmet.
<laughs> Kirli sepetimizi atalım. İş güç bitmiyor ya. Bir kahve içemedik ustam ya. Şuraya bak ya. İnsan yaşamıyor burada ya.
Ya oğlum ya.
Ne içtiniz burada? Tiner mi çektiniz? Efendim kardeşim. Çırağım sen nasılsın? <laughs> Para kazanamadık YouTube'dan, çıraklığa başladım burada.
Fotoğraf çekmek mi ya?
Ya hiç fotoğraf çekilen çırağın oldu mu?
Vallahi çırağım olmadı.
<laughs> Gel çekilelim kardeşim gel. Ustam ben iki dakikaya geliyorum. <laughs> Üzerimde mavi yelek var ama.
Canın sağ olsun abi, varlığın.
Gel.
Çırağa özel mavi yeleği çıkardık.
Oldu mu? Gel kardeşim. Var mı başka? Gel, Gel kardeşim gel.
İnsanı tahrik etmiyor. Sen insanı tahrik ediyorsun.
Öyle mi diyorsun?
Bak ha, yani bizi tahrik etme. Biz de kötü olma. Biz burada komşuyuz.
Evet.
Anladın mı? Biz de kötü olma.
Biz niye şimdi böyle bir şeye düştük ya usta? Niye böyle bir pazarlığa düştük? Kaç gol attın?
Dört taneden fazla attım.
Ben bunların kalesi.
Belki bir şike vardır maçta. Yok. Yok mu? Çay işini mi demedim? Olsa bedavaya verir miydik usta?
Verdim gitti.
Bedavaya mı?
Ver şimdi ver çayını hatta adam.
Nasıl olsun, açık demli?
Demli olsun abi.
Hayatın gibi mi? Yeter la, çocuk ölmesin. <laughs> Kaç şeker kanka?
Şeker atmam abi.
Of işte bu adam her maça gelsin.
Eyvallah.
Ee, afiyet olsun. on beş lira. <laughs> Çırağın maaşı nasıl çıkacak yoksa? Ben bunları bedava verirsem.
Çırağın maaşı mı var?
Allah Allah. Allah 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 Allah. Soyunma odası boşaldı mı? Biraz yanlış bir cümle oldu ama. Cami hocası geldi lan maça.
kırk bir var şu an sadece. kırk bir. Şu beyazda kırk bir.
Hocam Allah kabul etsin maçınızı. Bilgin olsun bu arada poğaça yemedim bugün. Bilgin,
Bilgin olsun bak. Poğaça alamadım, ekmek aldım. Bunu bir annem...
Ustam bilgin olsun, bugün poğaça yemedim, yemekler senden. <laughs> Şaka yaptım. Tamam o zaman bugün bana bir tane PlayStation beş hediye edersiniz.
Vallahi çok komik adam.
Kendine yakışır gibi davran. Bir esnaf gibi davranın lan.
Lan ben sen düzgün konuşuyorum, sen de düzgün konuş. Okey mi? Bu şekilde ben konuşmuyorum. Sen de bu şekilde konuşma.
Bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Vallahi sen çok şansınız oldu. Bak ben sana çok sabrediyorum.
Muhtemelen çıktılar. Mopla süpürgeyi alıp iki ile dört.
Dünya fani. Ölüm gel.
Ben de
Şöyle köpürte köpürte foşur foşur yıkamak o kadar güzel geldi ki. Hem faydam oldu hem çok rahatladım. Her yeri bir güzel köpürttüm.
Biz az simülatör oyunları oynamadık ha.
Halı saha simülatörü var mı?
Sen şu an manyak bir fikir verdin izleyenler. Yarın Steam'de ön siparişte. <laughs> Başka tamamdır. Burayı da kapatalım. Let's go. Bunlar hep elektrik parası hep bizden çıkıyor bunlar. Mabedime de gireceğim. Tuvalette sıçsam oraya da geleceğim. Testo Taylan kamera açısı. <laughs> on tane sektirirsem elli lira.
Ben vermem.
<laughs> Ben kendime vereyim.
Kendine ver.
Quem é essa menina de vermelho? Passou de robô, todo mundo quis ver.
Şimdi burada topa bir vursam, camı çerçeveye indirsem, kaçsam.
Kafamın önünde polisler var. Elinde silahla komiser.
Ben pompa getireyim abi.
Benim Adalet usta.
Vay, sen istifa
Ee. YouTube'da canlı yayındayız. Ses ve görüntü canlı yayına gidecektir. Bilgin, bilgin olsun. Bugün halı sahada çıraklık yapıyorum. YouTube'a video çekiyorum. Halı saha hakkında merak ettiğiniz sorular varsa sorun. Videoda onları cevaplayacağım.
Bilgin olsun. Alacağım. Aa, hocam bunları bir dizeyim, atacağım onları çöpe. Kim görüyor sanki bizi burada? Yapma ustam ya. Ustam yapma bize böyle ya. Atacağız çöpe ya. on tane elim yok, ben bunları dizeyim çöpe atacağım. Usta ben ustayı bıçaklayacağım şimdi. Oo bak B P T oyundan ilk sorumuz B P T oyundan gelmiş. Admin'e selamlar burada. Halı sahalara konulan kameralar neden yüz kırk dört p demiş. Bu halı saha için ben kefilim, geçerli değil. Bak her zaman bu halı sahaya geliriz. Hatta canlı yayınlarımda benim attığım golleri incelediğimiz.
Sayın, Sayın Sedat Bey.
Buyurun.
Arkadaşlara bizzat açıklamak istedim. Bu işin bizle bir alakası yok. Halı sahadaki o kamera sistemini biz kurmuyoruz.
Sosyal halı saha.
Sosyal halı sahanın kendi kamerası. Biz sadece reklam değildir.
Reklam değildir. Dediğim gibi canlı yayınlarda da benim attığım golleri inceliyoruz. Canlı yayınlarda gelebilirsiniz. Ama genel olarak bir yüz kırk dört p olayı var.
Ya o internet kalitesinden olabilir, kamera kalitesinden olabilir. Sosyal halı saha kendisi ne uygun görüyorsa onu yapıyor. Biz sadece gelin kurun diyor.
Zeminle ilgili bir bakım yapılıyor mu demiş. Bu halı sahaların zemini atıyorum yaptırdığınız zaman bir dört beş yıllık ömrü varmış. Böyle bir üçüncü dördüncü yıldan sonra artık beni değişti, zamanı geldi diye bozulmalar oluyormuş zeminlerde. Buranınki şu an hala oynanabilir durumda ama yakın bir zamanda herhalde o kıvama geliyor.
Ya bir iki senesi var buranın da.
Evet. O yüzden yani her halı sahada bir herhalde standart bir halı saha diye. beş yılda bir değişmesi lazım.
Ya bu işin standardı beş yılda bir değişmedi. Tabii üç ayda bir bakımları yapılır bunun. Tarama.
Evet. Tarama denilen bir bakım var.
Onun için bizim özel bir alet var. Demir üstüne fırçalar. Böyle etrafında geziliyor. Ondan sonra kürekle o gezerken üstüne granül atılıyor.
Granül dediğimizde siyah, o sizin kömür, hepimizin kömür dediği böyle ele bulaşınca onlar granül.
Onlardan çıkar.
Bunlar bilgi. Bunlar kaydedin, lazım olur. Ekin kolla, Sedat kolla. <laughs> Abi sesim ve görüntüm yayına çıkmasa bir şey olur mu yazmış.
<laughs>
Abi kaleler kaç metre demiş Arda Yılmaz. Buranınki standart her halı saha gibi normal. Burası iki buçuk üç var mı?
Hayır, daha büyük.
Nasıl daha büyük oğlum?
Üç buçuktan dördü var buranın.
Bak ben ben bir seksenim. Bir direkten şeye uzansam yarısını kaplıyor. Yüksekliği de zaten yüksekliği de ikiden fazla değildir.
Genişliği.
Max ikidir.
on falan.
İki kalenin direğinin şurayla şura olduğunu düşün. <laughs> Bak dünya var ya şimdi kale direklerinin şurası. Ben bir kalenin direğine geçtim.
Tamam.
Yan yattım bu tarafa doğru. Yarısını yarısını kapatırım.
Senden, senden iki, iki buçuk.
Evet sen.
Tamam ya benim gibi iki tane.
Tabii.
iki, iki buçuk. Zeka bu var ya, hiç kafa hiç kafayı durduramıyorum. Genelde benim gittiğim halı sahaların kalesi bu kadar oluyor yani. Standart iki buçuk üç metre diyebiliriz.
Yani standardı bu. Ama saha boyutuna göre değişir.
Boyu Boyu da ben bir seksen beş bir seksen arasıyım. Yani benim kafamın üzerinden şu kadarcık falan. Max. Yani zıplasam direğe vururum kafamı. Bu arada hala saçlarıma ne oldu diyenler var. Saçlarımı o videoyu attıktan hemen sonra açtırdım. Ve bir de yan kanalımızda şurada bizim yan kanal var. Yani S D A oyun yazarsanız çıkar. Orada canlı yayında anlatıyorum. <laughs> Oradan izleyebilirsiniz.
Burada.
Çok da önemli bir şey değil. Merak edenler çok. O yüzden videoyu oraya attık. Oradan bakabilirsiniz. Dolapların içini merak ediyorum arkadaşı demiş. Burası içecek dolabı. Yani normal her, her bakkalda gördüğünüz gibi. Burası da bir şey yok yani. Öyle küllük var, bıçak var, peçete var. Bu dolapların içinde işte çay var, bardak var. Diğerleri de aynı şekilde işte. Atıyorum bu şunlar az önce biz paketten çıkardık buraya dizdik, onlar var. Bildiğiniz şeyler yani. Kalelerin bazılarını beş metre, bazılarını yedi metre yapıyorlar. Neden? Ne bileyim ama <laughs> <laughs> bunu koymayacağım. Kaç para halı saha demiş. Bura kişi başı yüz oluyor.
Buranın saati bin dört yüz lira.
bin dört yüz kişi başı yüz liraya denk geliyor on dört kişi oynarsanız. Matematik olarak daha fazla kişi oynarsanız daha ucuza <laughs> geliyor. Ama yani halı saha dediğin yediye yedi yapılır. Çok da kocaman bir halı saha değilse.
İkramımız yok.
Öyle fiyat yok.
Sen çok şansını zorluyorsun. Sen kendince çok zorluyorsun hem de.
Ee,
Bak.
ne yapmışım bir söyle bileyim.
Yani ben sana söyleyip demedi deme. Anladın? Hani demedi deme yani ama ha. Bak seni çok idare ediyorum ben.
Kayısı silkelemeye gidiyoruz. Hadi bakalım. İşte eskiden insanlık bunlarla savaşırken. O ne?
Alması kolay.
Siz Mercedes Kadir'i bilir misiniz? Vallahi bir ara böyle adam vardı la.
Malatya'nın sevilen maskotu namı değer Mercedes Kadir'e T R T tarafından belgesel niteliğinde bir program hazırlandı.
Mercedes Kadir'in de ruhu şad olsun burada. Malatya'nın efsanesi. Ah şu sahanın içine girdim var ya. Topu getir oğlum. Evet gördüğünüz gibi bazı cahil, bazı pezevenk herifler topları burada bırakmış. İki tane topumuz var. Şimdi bunu uzatacağız bu şekilde. Oğlum çok eğlenceli lan. Şunu tam bir açıp sıkman lazım dedi. Lan in lan aşağıya pezevenk. Ananı s**eyim kapandı. Demek ki bunu iyi sıkmak lazımmış. Oğlum bu bayağı açılıyormuş lan. <laughs> Bitmiyor lan bu. <laughs> Bu bence çıkar böyle götürsem.
Sade olsun.
Sade olsun. Allah Allah. Yok ya. Allah Allah. Sıkılmıyor ki ama. Ustaya rezil olduk arkadaşlar. Şimdi yaptım lan. Şimdi oldu işte. Tamam daha da girmez içine. Yarım saattir bunu yapacakmışım ya. Bak şu an Lan oğlum tersine gitme. <laughs> Kardeşim iner misin ya? Git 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 git. Bak bak baba iş, bu işi biliyor ya baba. Dibine koydum bak. Burada yüksekliği verdin. Ustam çatıya geliyor. <laughs> Işıktan gözüm kör oldu. Lan ne zor işmiş. Oğlum bak bu dakika bir, bir sağa bir sola gidiyor ya. Beşiktaş'ın pas oyununa döndü.
Masuaku Muçi'ye veriyor. Muçi tekrar Masuaku'ya veriyor. Buraya veriyor. O buraya veriyor. Bu tekrar buraya veriyor.
Bak biraz önce yine oraya gitti. Allah ki.
Özel vuruşu buydu beyler.
Elim dondu ya. Oğlum. <laughs> Çubuğumuz çıktı. <laughs> Bak şu an daha uzun oldu gördün mü? <laughs> Ya s*** bununla uğraşacağım ya. Nasıl oldun lan? <laughs>
Gol olur.
Yok.
Yok olmuyor.
<laughs> Yani sahanın ortası eğilimli olduğu için, için sahanın ortası böyle. Top buradan geri ortaya geliyor. Köşeye kadar götürüyor. Bir süre sonra imkansız. Survivor'da elenmiş bulunmaktayım. <laughs> Meşalemi alıp gidiyorum. <laughs> Yavaştan. Survivor benim için güzel bir yolculuktu. Rekor halı saha maalesef beni elemiş bulunmakta. Olabilir. Canım sağ olsun.
Milletin kokonatlarını yersen elenirsin kardeşim.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum.
Etinden korkanın
Çay molası. Kameraya kaydını kapattıktan sonra topu indirmeye çalışırken biraz video dışı maden bir şey yaptık. Parmağı vefat etti. İndiremedik topu sonuç. <laughs> Hala orada.
Bu arada bu yelekler nerede yıkandığını merak ediyorsanız burada makine var. Burayı göstermedim. Şimdi bazılarınız merak edebilir. Makine günde kaç kere çalışıyor?
Bir.
Bir. Bunlar hep bilgi. Kaydedin, lazım olur. Taraftar kısımları burada. Arkadaşlarınız, izleyicileriniz geliyorsa buraya falan oturuyor. Şu an tabii kış olduğu için pek izleyici yok. Biz de genelde geldiğimizde burada ısınıyoruz. Burada bir ufak ısınma alanı var. Atıyorum bizim maç saat ondaysa bir saat erken, yarım saat erken geliyor. Sonra yarım saat kala burada ısınıyor. Başka kişiler burada maç yaparken biz de burada ısınmış oluyoruz. Gayet güzel yer. Hiç ısınmadan sahaya girip beş dakika ısınmaktansa burada yarım saat öncesinde ısınıp maça girmek çok daha iyi olur. Buraları şey yapmayın ya. Başka bir çırak temizler orayı, ben uğraşamam şimdi, kapat burayı. Buradan sarı yeleğimizi alıyoruz. Yeleği size şöyle vereyim de kolay gelsin. Ne işle meşgulsünüz acaba? <laughs> Ne kadar kazanıyorsunuz?
Serbest meslek.
<laughs> Halı sahada çimen neden var diyenler.
Güzel soru.
<laughs> Güzel durduğu için.
Neden kumda?
Dondum lan. Mesela bu şeyi unutmuş. Dışarıda o soğuktan sonra U F O'nun önünde elini ısıtma hissi. Her gün evde götümüzü yiyoruz bilgisayar başında. Arası ev sıcak der. Dondum mesela burada. Şu an U F O'nun başında mis gibi ısınıyorum. Bu hissi özlemiş. Küçükken sobalı evimiz var. Beşiktaş'ın Fener'in Şampiyonlar Ligi vardı. Galatasaray'ın şampiyon. O zaman babamla izlerdik sobanın karşısında. En son iki bin sekiz Türkiye Çek Cumhuriyeti maçı vardı. Nihat Kahveci üçüncü golü bir attı. Bizim böyle uzun bir koridor vardı o zamanki evde. Babam o sevinçle koridora bir kaydı Burak Yılmaz gibi. Vallahi. O zamanlar böyle sobanın karşısında. Anam kafama tası vururdu böyle. Ne yapardı? Bizi yıkardı.
Sadece bir üzüldüğüm şey var. Buyurun hocam. Peki bir, bir şey söylemiyorum.
on iki birin krampon iki mi oldu?
Yok, üç oldu.
üç mü oldu toplam? Evet, buradan da çetele tutuyoruz. Mesela burada on bir on iki, su iki, eldiven bir, krampon bir. on iki bir maçı, krampon üç oldu. Bizim yevmiye bugün çıktı. Reis ne kadar Guardiola benziyorsun uzaktan var ya, yeminle. Ses ve görüntü canlı yayına gidecek.
Canlı yayın.
Eyvallah kankam, teşekkür ederim.
Oğlum bak sen sıkıntı çıkarmak istiyorsun.
Yapmamamız gerekiyor. Ya bak oğlumlu falan konuşma.
Bak sen sıkıntı çıkarmak istiyorsun.
Oğlumlu falan konuşma.
Sen diyorum ki burada bir şey varsa gelir bana söylersin.
E
İş çözülür.
ben seninle konuşmuyorum. Seninle konuşmuyorum ben.
Resmi o bu şu.
Seninle konuşmuyorum ben.
Bak.
Seninle konuşmuyorum.
Bak sen vallahi senin aklını alırım bak.
Şartel mi?
Sigorta panelinde bir tanesi açık kalsın, kalan hepsini kapat.
Hepsi çıktı mı? En baştaki hariç hepsini kapatıyor. Fotoğraf çekilmiyorlar değil mi? Hocam yelekleri size zahmet şey atabilirsiniz. Şimdi yelekler yıkanacak. Hoppa.
Dur. Nereye koyacağını biliyor musun?
Ortaya canım, o kadar da biliyoruz. <laughs> Evde boşuna çamaşır atma.
Aa, helal helal.
Öyle narin narin. Şimdi bunu kapattık. Hangisini, on beşte mi?
Aynen.
Bu iş tamamdır. Çıkabilirsin, ben kapatırım dükkanı. Şimdi bir tek şey mi kaldı, şu süpürme? Ben şuraları bir süpüreyim ya. Evet, buraları süpüreceğiz şimdi.
Lavanta yağını koydum şöyle bol köpüklü bir kova hazırladım ve başladım foşur foşur köpürtmeye. O kadar kirliydi ki gerçek bir terapi yaşadım adeta. Oh diye diye fırçaladım.
Efendim kanka. Valla bugün ekmeğimizin peşindeyiz. İçerik çekiyoruz.
Ya hayırdır, sıkıntı mı var?
Ne gibi? Ben de bana öyle zannettim lan.
Bazen diyorum orada keşke ölseydim.
Lan boş konuşma lan. Boş konuşma.
La, lanlı konuşma ya.
Boş konuşma bak.
Lanlı konuşma.
Bak seni.
Ben seninle düzgün konuşuyorum, sen de düzgün konuş.
Bak vallahi bak beni tahrik etme. Bak beni tahrik etme.
Ben tahrik etmiyorum. Sen tahrik oluyorsun.
Yemin ediyorum sen o saatten sonra işin içinden çıkamazsın.
Sesini de yükseltme, dükkandasın.
Bak.
Sesini de yükseltme, dükkandasın.
Bu da tamamdır. Bunları da astığımıza göre bugünkü mesaimiz bitti mi usta?
Bitti.
O zaman istifa dilekçemi basıyorum. <laughs> Bu da burada bir anıdır.
Yani.
Gelen olursa buna beş yüz T L fiyat biçer. <laughs> S D A kokulu. Okidoki dostlar. Benim bugün işim burada biter. Bir maç daha var şimdi ama saat gece iki oldu. Benim evde bildiğiniz gibi oğlum var. Onun mama saati iki saat geçti. O yüzden ustamdan da izin alalım. Bir saat erken çıkmış bulunmakta. Ustamıza teşekkür ederiz. Ufaktan bir yövmiyemizi de alalım.
PlayStation beş bir hediye yapalım.
Yapma hediye.
Bir de bize PlayStation beş Pro hediye edecek. <laughs> Abi chat yazıyor, ben demiyorum. Chat. Bugünkü yövmiyemizi sayalım hocam.
Şöyle.
Şöyle göstermeyelim, tamam. Sayalım ya hocam, bir say sayalım ya.
Say say say.
yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz.
Bekleyemem.
Hocam teşekkür ederiz. beş yüz lira. Ustam çok teşekkür ederiz. Bir hatamız olduysa affola. Kısa günün kârı. Okidoki dostlar. Dükkanı kapatıyoruz. Teşekkür ederiz emekleri için. Ekol e, halı sahaya. Herhangi bir reklam işbirliği falan değil. Tamamen içerik amaçlı. Halı sahada neler yapılıyor? Klasik bir halı sahada yapılan şeyler. Nasıl dönüyor? Ne falan fistan. Onları bugün göstermeye çalıştık. Efe ustamız da bize yardımcı oldu. Teşekkür ederiz. İçeriğimiz bu kadardı. Bugün çırak oldu. Öyle. Yani otelci gelse tabii daha güzel olurdu bugün.
Ah beni tarih.
Ben özleyeceğim burayı.
Kapat kapat elektrik yaz. Tabii.
Dükkanı kapatıyoruz.
Mesaisi çok ya vallahi emeği.
Herkesi spora teşvik ediyoruz. Ben gidiyorum. Kolay gelsin usta. İyi akşamlar.
Kestik. Ha.
Bak seni gel lan amına. Bizim maça gelmiyor aylardır.
Kanka bak.
Aylar ben ben seni burada yakaladım. Kayıttasın bu arada bir de. Sokak kedileri için mama alacaktım. Abla beş yüz T L'lik alabilir miyim? Malum bildiğiniz gibi kış geldi. Bu eşek sıpaları yemek bulmakta zorlanmasın diye sizin de böyle kıyı köşede elli T L'niz yüz T L'niz varsa esnaflardan sokak kedileri için ufak da olsa mama alıp böyle bina köşelerine bırakabilirsiniz. En azından ufak bir faydanız dokunsun bu küçük yavrucaklara. Yapan olursa şimdi hepsine teşekkür ederiz. Korkma korkma, bir şey yapmayacağım. Neyse sen yemezsen arkadaşlarını çağırırsın, onlar yer kral. Anlaştık mı?